Merhaba arkadaşlar, ben Kamil Hocanız. Bugün sizlere arazi ölçü birimlerinden bahsedeceğim. Tarla, bağ, bahçe, orman gibi arazilerin alanlarını ölçmede ar, dekar, hektar gibi arazi ölçü birimleri kullanılır. Arazi ölçüleri temel birimi ar'dır. A ile gösterilir. Metrekarenin yüz katı olan arazi ölçü birimi ar'dır arkadaşlar. Kısaca A ile gösterilir. Yani bir ar yüz metrekaredir. Dekar ise metrekarenin bin katı olan arazi ölçü birimidir. Kısaca da ile gösterilir. Dekar diğer bir adıyla dönüm olarak da adlandırılır. Dönümü çok kullanırız arkadaşlar. Mesela bir arazi almak istiyorsun, satın almak istiyorsun. Dersin ki almak istediğin adama burası kaç dönümdür arkadaş gibi. Bir dönüm bin metrekaredir arkadaşlar. Hektar ise metrekarenin on bin katı olan arazi ölçü birimidir. Kısaca H ile gösterilir. H A. Bir hektar on bin metrekaredir arkadaşlar. Arazi ölçü birimleri her adımda onar onar artar, onar onar azalır. Yani her adımda on ile bölünür, her adımda on ile çarpılır. Arkadaşlar üç basamağımız var. Ar, dekar, hektar. Diyelim ki on, e, şöyle yapalım. bin arımız, bin arlık bir arazimiz var. Bu bin ar kaç dekardır dediğim zaman bir üst basamağa çıkarken ne yapıyorum? on ile bölüyorum. Yani on ile böldüğümde yüz ne oldu? Dekar oldu. Bir üst basamağa çıkarken bu kaç hektardır aynı bu arazi dediğim zaman on hektardır diyebilirim arkadaşlar. Yani buradan hektardan aşağı inerken de ne yapacağız yine? on ile her basamakta on ile çarpacağız. İki basamak birden inmek istiyorsam, yani hektardan direkt ara inmek istiyorsam ondan ne yapacağım? Ee, burada bir basamak on ile çarpacağım, bir basamak daha on ile çarpacağım. Yani on çarpı ondan yüz. Demek ki ne diyeceğim? iki sıfır ekleyeceğim. Büyük birimler küçük birimlere çevrilirken her adımda on ile çarpılır. Küçük birimler büyük birimlere çevrilirken her adımda on ile bölünür. Zaten bundan bahsettik arkadaşlar. Aşağıda verilen boşlukları doldurunuz. sekiz milyon santimetre kare kaç metrekare? Arkadaşlar basamağımızı hatırlayalım. Basamağımızı hatırlayalım hemen. iki, üç, dört, beş, altı, yedi basamak. Evet. Kilometre kare, hektometre kare, Dekametre kare, metrekare, desimetre kare, santimetre kare ve milimetre kare. Evet, burada alan ölçü birimlerinde ne yapıyorduk? Aşağı inerken yüz ile çarpıyorduk. Yukarı çıkarken yüz ile bölüyorduk. Şimdi e, santimetre kareden metrekareye geçiş yapabilmem için ne yapmam lazım? Bakıyorum bir, iki basamak yukarı çıkmam lazım. He, iki basamak yani dört tane sıfır ne yapmam lazım arkadaşlar? Eksiltmem lazım. Yani bir, iki, üç, dört tane sıfır eksilttiğimde şurada ne kaldı? sekiz yüz metre karedir. Ee, bu tabloyu arkadaşlar başlarken söyleyeyim. Ee, videoyu burada durdurun. Önce kendiniz doldurun. Daha sonra e, ben çözerken hem dinleyin hem de kontrol edin. Şimdi sekiz yüz metrekare kaç ar'dır demiş. Ar neydi arkadaşlar? yüz metrekareydi. Yani bir ar, bir ar neydi? yüz metrekare. He, sekiz yüz metrekare o zaman ne olur? Yüzde biri ar'dır. O zaman yüze böldüğümde sekiz, sekiz ar'dır diyebilirim arkadaşlar. Devam ediyorum. yedi milyon iki yüz bin desimetre kare kaç metrekare? Desimetre kareden metrekareye gideceğim. Yani bir basamak ne yapacağım? Yukarı çıkacağım. Yani yüz ile sadeleştireceğim. iki sıfır sildim sadece. Ne kaldı arkadaşlar? yetmiş iki bin kaldı. yetmiş iki bin kaldı. yetmiş iki bin metrekare kaç dağ demiş. Yani, e, kaç dekar, kaç dönüm demiş arkadaşlar. Dönüm neydi? bin metrekareydi. Yani binde birini soruyor. Binde biri ne demek? üç tane sıfırı eksilt demek. bir, iki, üç tane sıfırı eksilttiğimde ne olur? yetmiş iki dekar olur. otuz altı e, hektometre kare demiş. E, metrekareye çevirmemiz isteniyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Bir basamak, pardon, metrekareye çevirmemiz isteniyor. E, iki basamak aşağıya ineceğiz. İki basamak aşağı inerken ne yapacağız? E, iki defa yüzde genişleteceğiz. Yani dört tane sıfır eklemem gerekiyor. otuz altının yanına dört tane sıfır ekledim arkadaşlar. Yani üç, e, üç yüz altmış bin metrekare. üç yüz altmış bin metrekare kaç hektardır demiş. Hektar neydi arkadaşlar? E, on binde biriydi. E, yani bir hektar, e, on bin metrekareydi. O zaman ne yapmam lazım?
on bine bölmem lazım diyeceğim arkadaşlar. Yani kaç sıfır eksilteceğim? dört sıfır tekrardan eksilteceğim. O zaman otuz altı ne olacak? Hektar olacak. Hmm, burada ne gördük? otuz altı hektometre kare ile otuz altı hektar aynı ifadeyi belirtiyormuş. Bunu görmüş olduk. yedi yüz yirmi, e, dekametre kare kaç metrekaredir arkadaşlar? Önce hemen bunu hesaplayalım. Hızlıca siz bir çözün. Ben de burada sizle birlikte çözeyim. Ne yapacağız? Dekametreden metrekareye çık-, e, ineceğiz. Bir basamak aşağı ineceğiz. Aşağı inerken ne yapıyoruz? Yüzle çarpıyoruz. Yani yanına iki sıfır ekledim. yedi yüz yirmi hemen iki sıfır ekledim. Ne oldu? yetmiş iki bin oldu. Bunu da kaç, e, dağ demiş, yani dekar dönüm kaç dönümdür? Metrekareden dönüme geçiş yaparken ne yapıyorduk? Bir dönüm bin metrekare demiştik. O zaman üç sıfır sildim. E, yetmiş iki dönüm ya da dekar diyebilirsiniz arkadaşlar. iki kilometre kare kaç metrekaredir? Kilometre kareden metrekare ne yapıyorum? Kaç basamak? bir, iki, üç basamak iniyorum. Yani inerken ne yapıyordum? Çarpıyordum yüz ile her basamakta. üç basamakta iki, dört, altı, sıfır eklemem gerekir. Hemen ikinin yanına altı, sıfır ekliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani iki milyon metrekareymiş. Bu kaç hektardır bu alan? Metrekare ile hektar arasındaki ilişki neydi arkadaşlar? on binde biri. Yani dört sıfır silmem gerekiyor. O zaman burada ne kaldı? iki yüz hektar kaldı. Aşağıda tabloda verilenlere göre boşlukları doldurunuz demiş. Evet, ar, dekar, hektar, metrekare. otuz iki dekar. Önce metre, e, ar'la başlayalım. Hemen otuz iki, e, dekar kaç ar'dır arkadaşlar? Hemen şunu bir çizelim şuraya. Şöyle basamağımızı çizelim. Ar, dekar ve hektar. Ne yapıyorum? Her yukarı çıkışımda, her yukarı çıkışımda on ile sadeleştiriyorum. Her basamakta yukarı çıkışımda on ile sadeleştiriyorum. Aşağı inerken de on ile çarpıyorum. Yani dekardan ne yapacağım? Bir basamak aşağıya ineceğim. on ile çarpmam gerekiyor. O zaman üç yüz yirmi. Dekardan bir basamak yukarı çıkacağım. Ne yapacağım? on ikiye, şey, on ile bölmem gerekiyor. üç virgül iki. otuz ikiyi on ile böldüğün zaman üç virgül iki. Evet. E, bir dekar yani bir dönüm kaç metrekareydi? bin metrekareydi. O zaman ne yapacağım? bin ile çarpı, e, çarpacağım. otuz iki bin yaptım. Evet, yedi yüz ar kaç dekardır demiş. Ar'dan dekara geçiş yaparken bir basamak yukarı çıkarsın. Yani ona böldün yetmiş. Kaç hektardır demiş. Bir basamak daha yukarı çıkıyorsun. ona böldün yedi. Kaç metrekaredir demiş. bir ar neydi arkadaşlar? E, yüz metrekareydi. O zaman şu yedi yüzü direkt şuradan, e, çözüyorum. yedi yüzü ne yapacağım? yüz ile çarpacağım. Yani yanına iki sıfır daha ekleyeceğim. O da nedir? yetmiş bin metrekaredir. Evet, hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Bize metrekare cinsinden altı yüz kırk bin verilmiş. Hemen şöyle sırayla hektarı yazalım. Dekarı, arı sırayla yazalım. Ee, neydi arkadaşlar? Bir, e, bir hektar kaç metrekareydi? on bin metrekareydi. Yani on binde birini aldığın zaman, on bine böldüğün zaman, yani dört sıfır sildiğin zaman burada ne kalır? altmış dört. Burası binde biriydi. üç sıfır sildin, altı yüz kırk. Burası neydi arkadaşlar? Yüzde biri, iki sıfır sildin, altı bin dört yüz. Evet, devam ediyorum. Şimdi hektar yüz yirmi beş olarak verilmiş. yüz yirmi beş hektar kaç metrekaredir? Hektarla metrekare arasında nasıl bir ilişki vardı? bir hektar neydi? on bin metrekare. Yani sonuna çarpacaksın. Neyle? on binle sonuna dört tane sıfır ekliyorsun. Kısa yoldan. bir, iki, üç, dört ekledim. Yani bir milyon iki yüz elli bin, e, metrekareymiş. Kaç dekar? Hektardan dekara iniş yapıyorum. Hektardan dekara ne yapacağım? on ile çarpacağım. Yanına bir sıfır ekledim. Bir daha on ile çarpıyorum. Yanına bir sıfır daha ekliyorum. <coughs> Evet. on iki bin beş yüz ar'dır aynı zamanda. Devam ediyoruz. Evet, biraz problem çözelim. Bir üzüm bağının, e, alanı üç yüz ar'dır. Bu bağın alanının kaç hektar olduğunu bulunuz demiş. E, üç yüz ar kaç hektardır demiş. Uzun uzun yazdım. Siz kısaca H da diyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, e, ar'la hektar arasında nasıl bir ilişki vardı? Hemen basamağımızı çizelim. Tekrar olsun. Ar, dekar, hektardı. Ar, dekar, hektar.
Yani iki basamak ne yapacağım? Yukarı çıkacağım. Yukarı çıkarken ne yapıyorum? on ile sadeleştiriyorum. O zaman ne yaptım? Ee, bir basamak yukarı çıktım, on ile sadeleştirdim. otuz dekar oldu. Bir daha on ile sadeleştirdim. Hektara geldim. Yani üç hektardır bu, e, alan. Sapanca Gölü'nün yüz ölçümü kırk beş milyon metre karedir demiş. Bu gölün yüz ölçümü kaç dönümdür demiş. E, metrekareden ne yapacağız? Dönüme geçiş yapacağız. Yani dekara geçiş yapacağız. Bir dekar, şunu hemen yazalım. Bir dekar neydi arkadaşlar? bin metrekareydi. E, buradan yola çıkarsak ne yapacağız? Bunun binde biridir değil mi? kırk beş milyonun binde biri. Hemen bir, iki, üç tane sıfırı sildim. O zaman cevabım ne olacak? kırk beş bin, e, dönümdür diyebiliriz. Ya da kısaca dağ diyebilirsiniz. kırk beş bin dönüm. Evet, devam ediyorum. Hasan amcanın yirmi bir hektar tarlası vardır. Hasan amca tarlasının yarısına buğday, şurayı bir altını çizelim. elli dekarlık kısmına, elli dekarlık kısmına ayçiçeği ekmiştir. Hasan amcanın tarlasının kaç arlık kısmı ekilmemiştir? Arkadaşlar soruda bakın hektar, birimler hektar olarak verilmiş, dekar olarak verilmiş ama en son sonuç ar olarak istenmiş. O zaman ben yirmi bir hektarı da önce bir ara çeviririm. Yarısına buğday ekerim. Daha sonra elli dekarlık kısmı ara çeviririm ve, e, oraya da ayçiçeği ekerim ve son ekilmemiş kısmı hesaplayabilirim. Şimdi yirmi bir hektar, yirmi bir hektar arkadaşlar kaç ardır? Hektar, dekar, ar. Yani ne yapacağım? İki basamak aşağıya ineceğim. İki basamak aşağı inerken ne yapıyorum? Her basamakta on ile genişletiyorum. Yani yüz ile genişletmem gerekiyor iki basamak inerken. O da nedir? iki bin yüz ar. Bu iki bin yüz arın yarısı neymiş? Buğdaymış. O zaman iki bin yüzün iki bin yüzü ikiye bölüyorum. Şu şekilde böldüm. Nedir bu da? bin elli. bin elli, bin ellilik kısmı buğday. Şu anda bin ellilik kısmı boş. Şu an için boş. Tabii elli dekarlık kısmına ayçiçeği ektikten sonra geri kalanını soruyor bana. Hemen elli dekarı da hesaplayalım. elli dekar nedir? elli dekar kaç ardır? Bunu hesaplayalım. elli dağ diyelim, bunu kısa şekliyle yazalım. Ee, kaç ardır arkadaşlar? Ne yapacağım? Ee, dekardan ara bir basamak aşağıya iniyorum. Yani on ile genişlettim. beş yüz ardır. He, beş yüz arlık kısmına da bu şurası bin elli arlık, e, boş arazim kalmıştı. Bunun beş yüzüne de ayçiçeği ektim. Geriye ne kaldı? Hemen onu hesaplıyorum. bin elliden beş yüz çıkardığımda ne kalır arkadaşlar? beş yüz elli beş yüz elli ar boşta kalan kısımdır, ekilmemiş kısımdır arkadaşlar. Devam ediyorum. İsmail Bey bin iki yüz metrekarelik bahçenin üç arlık kısmına çiftlik evi yapmıştır. Geriye kalan kısım kaç dekametre karedir? Birim olarak dekametre kare isteniyor arkadaşlar. Ee, arazimin tamamı bin iki yüz metrekare ve üç arlık kısmı kullanılıyor. He, ben önce üç arlık kısmı metrekareye çevirip benim tüm arazimden çıkarıp so-, e, metrekare cinsinden sonucumu bulmuş olurum aslında. Onu da daha sonra dekametreye çevirdiğimde, dekametre kareye çevirdiğimde işim bitmiş olacak. Yani önce üç ar kaç metrekaredir onu bulmam lazım. Metrekare ile ar arasındaki ilişki neydi? bir ar yüz metrekareydi arkadaşlar. Şuraya not alalım. bir ar neydi? yüz metrekare. He, o zaman üç ar nedir? üç yüz metrekareydi. Yani bin iki yüz metrekarelik bahçenin üç yüz metrekaresi ev için kullanılmış. O zaman bin iki yüzden üç yüzü çıkardığımda ne kaldı arkadaşlar? dokuz yüz metrekare birimimi yazdım. dokuz yüz metrekare. Benden dekametre kare isteniyor. Dekametre kare nerede arkadaşlar? Metrekarenin bir basamak üstünde. Yani yüz ile sadeleştirmem lazım. O zaman şunu diyeceğim. dokuz yüz metrekare kaç dekametre karedir? Yani dam kare. yüz ile sadeleştirdim. dokuz dekametre karedir benden istenen sonucum. İşleminin sonucu kaçtır demiş bir sonraki soruda. İşlemin sonucu kaç dekardır demiş. Buna dikkat edin. Sonuç dekar olarak isteniyor. O zaman burada tüm verilen birimleri, he-, e, hektarı, metrekareyi, arı neye çevireyim? Dekara çevireyim arkadaşlar. Evet, üç hektar kaç dekardır? Bir basamak aşağı iniyorum. Yani onla çarptım. otuz dekar. Artı yirmi yedi bin metrekare. Arkadaşlar metrekare ile dekar arasındaki ilişki neydi? bir dekar bin metrekareydi. Yani bir dönüm neydi? Bir, şey, e, bir dönüm neydi? bin metrekareydi. O zaman ne yapacağım? Binde birini alacağım. Yani üç sıfır sildim. Ne oldu? yirmi yedi, yirmi yedi dekar oldu arkadaşlar. Artı elli ar, yani bir basamak yukarı çıkmam isteniyor. on ile sadeleştirdim. sıfır gitti. ellinin sıfırı gitti. beş dekar oldu. Topladığımda arkadaşlar şöyle otuz iki yapar. otuz daha altmış iki yapar. altmış iki dekar, yani da diyebilirim. altmış iki dedik, altmış altı yazdık. Onu hemen düzeltelim.
Evet, altmış iki dekar yapar. Yukarıda çalışma ofisi olarak kullanılan bir ofisin planı verilmiştir. Her bir odanın koridor dahil kenar uzunlukları metre cinsinden doğal bir sayı. Yani koridor dahil kenar uzunlukları metre cinsinden doğal bir sayı derken ne demek istiyor? Yani koridorun da kenar uzunlukları e, doğal sayı, diğer odaların da, ofisinde, toplantı odasının da, sunum odasının da kenar uzunlukları metre cinsinden bir doğal sayı. Bunu demek istiyor. Koridor hariç iki metreden uzundur diyor. Kenar uzunlukları diyor. Yani koridorun bir kenarı iki metreden e, kısa olabilir ama toplantı odasının, ofisin, ofis bir, ofis iki, sunum odası, bunların bir kenarı iki metreden uzunmuş arkadaşlar. Evet, toplantı odasının zeminine kenar uzunluğu yirmi santim olan kare şeklinde, kare şeklinde buna dikkat edin, fayans döşetilmek isteniyor. Buna göre toplantı salonunun kaç adet fayans kullanılabilir demek. Toplantı salonunda kaç adet fayans kullanılabilir? He, şimdi ben bu ofislerin alanlarını biliyorum. on iki metrekare, on iki metrekare. Yani ofisin alanını bulurken nasıl yaparım? Nasıl bulurum? Kısa kenarla uzun kenarı çarparım. Kısa kenarla uzun kenarı çarparım. Şimdi ikisinin de alanları on iki metrekare. on ikinin çarpanları neler? Şimdi kısa kenarla uzun kenarı çarpıp ben on ikiyi bulmuşum. on ikinin çarpanları bir ile on iki, iki ile altı, üç ile dört, değil mi? Şimdi bana diyor ki <clears throat> her bir odanın koridor dahil kenar uzunlukları metre cinsinden doğal sayı, koridor hariç iki metreden uzun. Yani ofisin bir kenarı iki metreden uzun olmak zorundaymış. Bir kere şu elendi mi? Elendi. Bu elendi. Çünkü kenarı iki metre, kenarı bir metre. Yani ofislerin kenar uzunlukları neymiş? üçe dört. O zaman kısa kenara üç, kısa kenara üç, uzun kenara dört diyorum. Toplantı odasının bir kenarı çıktı mı? Evet, bir kenarı çıktı. Şimdi koridora bakıyorum. Koridorun metrekaresi on yedi. on yedinin çarpanları ne? on yedinin çarpanları on yedi asal bir sayı. Sadece bir ve on yedi. O zaman kısa kenarı bir, uzun kenarı, uzun kenarın tamamı ne? Uzun kenarı on yedi metre olması gerekiyor. He. O zaman arkadaşlar şurası üç, üç daha altı. Buraya toplam, e, kaç metre kalır? on yediden altı çıkardığında, on yediden altı çıkardığında on bir metre. Şu kısım on bir metre. O zaman toplantı odasının bir kenarı on bir, bir kenarı da dört metre. Yani alanı ne? Alanı on bir çarpı dörtten, on bir çarpı dörtten kırk dört metre kare. Ha, şurası kırk dört metre kareymiş. Ben şimdi kırk dört metrekarelik alanın Zeminini ne yapacağım? yirmi santimetre, e, bir kenarının uzunluğu yirmi santimetre olan kare şeklinde fayanslarla. Ha, bu karenin bir alanı ne? Yani bir karenin alanı ne? yirmi çarpı yirmiden yirmi çarpı yirmiden dört yüz santimetre kare. Kaplamak istediğim alan kırk dört metrekare. Bir kere birimleri eşitlemem lazım. Şimdi kaç tane fayans kullanacağımı bulabilmem için. Ben şunu santimetre kareye çevirmek istiyorum. Metrekareden santimetre kareye inerken arkadaşlar iki basamak inerim. Yani yüzde, her basamakta yüzde çarparsam dört tane sıfır eklemem gerekir. Yani kırk dördün yanına dört tane sıfır ekledim. Ne oldu? dört yüz kırk bin santimetre karelik alanı ne yapacağım ben? dört yüz santimetrelik, e, fayanslar, dört yüz santimetre karelik fayanslarla, e, kaplayacağım. Yani bu ne demek? dört yüz kırk bini dört yüze böl demek. Hemen şurada, şurada yapıyorum. dört yüz kırk bini böldüm dört yüze. Şöyle yapalım. iki sıfır sadeleşsin. kırk dördün içinde dört, on bir defa. Şunlar sadeleşti. O zaman iki sıfır da yanına. He, o zaman bin yüz adet, bin yüz adet arkadaşlar fayans gerekliymiş zemini kaplamak için. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Ee, buradan sonraki kısım soru çözümü size ait. Ee, ödeviniz budur. Kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.